Ay'ın dünyaya olan uzaklığı şu anda yaklaşık üç yüz seksen dört bin kilometre. Peki ya bu mesafe yarıya inseydi? İşte o zaman işler ilginçleşmeye başlardı. Öncelikle gelgitler iki kat daha güçlü olurdu. Sahillerdeki şehirler sürekli sel tehdidiyle karşı karşıya kalır, okyanus kıyılarında yaşam neredeyse imkansız hale gelirdi. Ayı gökyüzünde iki kat daha büyük görürdük. Geceleri çok daha aydınlık olurdu ama işler burada bitmiyor. Ya ay çok daha yakına, diyelim ki elli bin kilometreye gelseydi? İşte o zaman gerçek kaos başlardı. Devasa gelgitler kıtaları bile etkileyecek boyuta ulaşır, yer kabuğu ayın çekim gücüyle çatlamaya başlardı. Volkanlar ard arda patlar, depremler dünyayı sarsardı. Ve eğer ay Roche sınırı denilen on sekiz bin kilometreye kadar yaklaşsaydı, dünyanın çekim gücü ayı paramparça ederdi. Uzaydan bakıldığında dünyanın etrafında Satürn'ünkine benzer bir halka oluşurdu ve maalesef bu yaşamın sonunu getirirdi. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.